Şimdi burada çark çeviriyoruz. Yeni konseptimiz çark. Fakir çarkı var, zengin çarkı var. Round'a göre çeviririz onu. Ölene kadar o silahla oynuyorum değil mi? Öldükten sonra bir daha çeviriyorum.
Tabii.
Aynen, şimdi çevireyim abi. Çevirdim. Allah aşkına düzgün bir şey gelsin. Klasik olur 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 olur. İlk silahımız klasik. Tamam. Oo, tek en pahalı olan şarkı çevireyim.
Kanka.
Dur, o daha mantıklı şu an. Artık para var oğlum.
Hayır. Onda da Ghost var.
Tam Bucky çıktı.
Drone gönderiliyor.
Oğlum ben buradan adamı vuramam ki ya.
Hepimiz eşek gibi gidiyoruz he.
Takipteyim.
Ya yerden silah da alamıyoruz.
A'da biri var.
Ben vuramam, ben vuramam, ben vuramam. Arkamıza gelmiş. Vurdum. <laughs> Vurdum. Vurdum vurdum.
Ha, Jett'i vur. <laughs> Dur onları da vur.
Bir düşman kaldı. Öleceğim.
<laughs>
Hayatım boşa gitmeyecek.
Aa.
Dolduruyorum.
Sen yaşıyorsun.
Ölmedim, Bucky ile oynayacağım.
Benim
Ben de Bucky alacağım.
Allah
yerde okul
Keşke
kahretmesin.
yoktu.
ölseydin. Alacağım. Dur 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 dur. Dur. Kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor. Sağda sağda.
Ya kaçma artık.
Körüm yok ha.
Tertemiz.
<laughs>
Var mı?
Geldi geldi. Geldi geldi.
Bir hayal kırıklığı daha.
<laughs>
Oha.
Son oyuncu. Haddini bil.
Çözseydin olurdu. Çözerdim.
Bir düşman kaldı. Phoenix düştü.
Çöz çöz, o da A'dan geliyor. A'dan geliyor.
Çöz çöz.
Çöz. Çöz sen.
Dikkat dikkat.
Buradan gelirse ölürüm. Buradan gelirse ölürüm.
Çözdün, rahat çözdün.
Tek tabanca.
Adamsın Sova, adamsın
Adam nerede?
Nafile çabalar.
Sova.
Bir tane.
Hop yukarı. Hadi güldük eğlendik.
Aha, Phoenix çıldırdı.
Ölme vakti.
Oo, o da geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Yakar. İleriyi tarıyorum.
Ne görecekler ki?
<laughs> Git vur, git vur.
Oğlum ne yaptınız lan?
Ay çok iyi.
Oğlum ya. Geldi geldi geldi. Geldi geldi, benim önümde, benim önümde.
Tertemiz.
Keşke bıçak atsaydım. Böyle elinde skinle geliyor, böyle geliyor.
Ya niye?
<laughs>
Son otuz saniye.
Omun arkanda galiba.
Şurası söylesene, spike almaya gelsin.
Kanka öyle bir sesler oluyor. Orada değil. Baba orada orada. Orada kanka.
Burada burada.
Ah be.
Sen buna ölürsün.
Geliyor geliyor geliyor. Selamünaleyküm. Ana gelmedi.
Reyna önünde.
Ah.
Önünde adam.
Aa. Bir şeyler yapıyor ama.
İstersen vurursun.
Son on saniye.
Ay.
Ah.
Çok korktum, çok korktum.
Oy baba hero.
Zavallının tekisin.
Vallahi baba hero. Başka bir şey demiyorum.
<laughs> Çarkı çevir çarkı.
Dur tamam, çevireceğim çevireceğim. Met Meto çevir dedi, çeviriyorum.
M V P'leri bende.
Çabuk spinle.
Spinde bir.
Phantom atar mısın abi?
Dinledim.
Phantom.
Ne çıkıyor?
Kanka Ares ne ya? Gel gidelim gel. Geldi geldi, önüm önüm
Başlangıç.
Bu taraftan geliyor.
önüm. Geldi lan.
Oğlum o ne?
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ya. <laughs> Neyse bir daha çevir.
O neydi?
Reis yok etti bizi ya.
Yerde var.
Oğlum.
Çevir. Nasip.
Aman.
Operatör.
Baba. Ultisini kullandı.
Dur ben aşağı bakayım.
Zavallı. Ultim hazır.
Oğlum yapma, adam bela atıyor lan. Tabancaya geç, adam bela atıyor.
Abi sus la.
Sustu harbiden. Onu. Manyak mısınız ya?
Hadi hadi.
Short ya al işte ya. Ne oluyor lan?
Çık çık vur onu, çık vur.
Vurdum vurdum vurdum.
<laughs>
Adam.
Allah adam orada.
Aha bir daha geldi. Reyna burada.
Oğlum ben buradan sıkamam ki, mermim yetmez zaten. Sola gitti galiba. Evet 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 gitmiş gel.
Biliyorum. Aptal bu yoru,
<laughs> Vurdum
Niye
aptal yoru.
vurdum.
çalıyormuşsun?
B'deler ama sen bilirsin Yasin.
Ben avımı arıyorum da. Dur şöyle bir şey yapacağım ben.
Sana attım.
Önümde önümde.
Spike B'de düştü.
Of
Helal.
Aptal gerizekalı.
rezillik.
Silahını da alamıyorum.
Alamazsın kanka. Alamazsın.
Hayır, bunun mermisi yok. Keşke birkaç tane
Hadi vur şimdi
Şerif'le oynayan
daha shorty koysaydık.
bela at hadi.
Jet çok iyi oynuyor.
Aha.
Git git görmez duymaz o seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlarda kulak yok.
Arkamda kim var?
Boş ver onu boş ver. Git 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 git. Vur onu vur onu.
Reyna.
Bakmıyor bak.
Reyna indi.
<laughs> Mermim yok.
Adam oynuyor.
<laughs>
Ya.
Aa, bıçaklıyordum. Hadi bismillah.
Omen Spectre'ın var.
Ghost.
Spectre.
Oğlum zengin çarkı bir daha çevir. <laughs>
Gözlerini kapatalım.
Heaven var bir
Haven
Ya oğlum her
tane.
haven.
yerde mi adam var ya? Bu ne
Yoru
Ee, şey de var.
ya?
oradaydı.
Gözlerini kapatalım.
Lan adam nereden ölüyor?
Bak şurada adam bak, Jet burada bak bak Jet burada.
Vur onu. Canı az.
Geber.
Alırsın Reyna.
Ultim hazır. Titriyecekler.
Kuruyorum Spike'ı.
Vur.
Koruyayım mı?
Ya Phoenix nereye gidiyor? Salak bu adam.
Bir düşman kaldı.
Koruyun demiştim ama.
Spike A'da düştü.
Adam nerede?
Burada.
Spike bende.
Arkamda.
Gel sen. Gel sen gel.
Senin yasını tutamayacağım.
Vurdu vurdu.
Güzel şey.
Görüş sağlıyorum.
Gelmiyor bu.
Gelmez ki. Gelmez o.
İşte bunlarla
Ölecektim.
Hadi
uğraşıyorum.
Ölecektim.
Saldıranlar kazandı.
Yine öldün.
bakayım.
Tamamdır.
Kim ya? Şu çark.
Çark challenge yapıp chamber alacağım.
<laughs> Mantıklı. Aa Ghost çıktı. Çok iyi.
Önce aldım.
İşaretliyorum, görmüyor musun kardeşim ya?
<laughs>
Ya kardeşim ne demek ya?
Selam bitki örtüsü kırk beşler.
Seni almaya geri geleceğim.
Kanka burası bir dakika.
Ömer iyi bir çocuktu ama tek bir kusuru vardı.
Sus lan.
Ekonomi, ekonomi çevirmesi yapalım arkadaşlar. Demir orada.
Ekonomi çevir dedim ama.
Şerif çıktı. Bu pek ekonomi mi? Ekonomi. dört bin lira kalıyor aynen.
Olur. Kaybedersek bir şey kaybetmeyiz. Boş ver.
O P, O P. Kredi çekip O P alacağım şimdi.
Eşan var eşan.
B'ye gelsene.
A'ya geldim ben.
Dur ben geleyim o zaman.
Ya nereden gelecekler bilmiyoruz ki.
Her yerden gelebilirler ya hani.
Duman indi.
B'deler.
Brim Baba'nın smoke'u görüyor musun?
Çok iyi değil mi?
Viper yine burada ya.
Ulan nasıl ses duymuyorsun abi ya?
Diğer taraf dolu.
Oğlum iyi ki sen Phoenix almamışsın ha.
Deme öyle.
Aynen görüyorsun en iyisi.
Kazandı.
Oho.
Easy.
Şaşıracak bir şey yok ki.
Phantom.
A'da düşman var.
Bu var yok, bu var yok. Hiçbir şey yok. Lan tar- tarıyordu ne klasiği.
Canı yok ha. Canı yok.
Ha, gerçekten.
Bir düşman kaldı.
Öldün çek.
<laughs> Onun da yok.
Özgüven peak şu an. <laughs> Canı yok diyorum, peak atıyor.
Senin cross kopyaladım. Hadi bakalım.
Hayır onun da yok. Ben ona da vurdum.
Af kaf vur. Asiktir yok, tamam tamam yokmuş.
He af kanka. <laughs>
Bu arada çark çevireceğim, öldüm ben.
Aa, lan ne güzel Phantom oynuyorduk ya.
<laughs>
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Phoenix taşıyor. Peak rankın Radiant mıydı senin?
Keyo. Ölüm makinesi.
Bir daha sana
Ya Phantom'u şimdi yere atmak zorundayım.
<laughs> Bakayım kanka, Phantom oynayak mı?
Silah var.
İki çıktı.
Dolduruyorum.
Phantom mu oynasak? Ha?
Öyle döneklik yapma.
Tamam lan, Bucky aldım, al hadi.
De yukarıda biraz.
Ah, ah.
Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Aa, kafama kör atıyor bu deli.
Bir düşman kaldı.
Kanka yayıncıysan ismini versene.
Ultim hazır.
Oğlum ben bunu nasıl vuracağım? Mikrofona bir şey mi yapıyorum? Ne yapıyorsun?
Son otuz saniye.
Şaka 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 şaka.
Tek tabanca.
<laughs> Kestim oğlum, kestim.
Kalbim küt.
Kardeşim yapma yapma güzel kardeşim.
Birim
Sessiz al.
Spike A'da düştü.
Sağır oldum. A- Sessiz alırken öldüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapacağım?
Bekleyeceğim.
Oğlum ya. Ben bunu susturuyorum.
Çok acele ediyor ya.
Ben de.
Oğlum ne yapacağım ben?
Aa ya Sage.
Olmaz.
Sage burada. Hemen sağında.
Bir düşman kaldı. Can.
Öbür tarafa bak, öbür tarafa. Aa.
Bıçak istiyor, bıçak. Gel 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 buraya gel. Sıra sende. Oh öleceğim.
Aa.
Oh.
Ölüyorsun, ölüyorsun, ölüyorsun.
Oh.
Rezalet. Rezilsin.
Tek tabanca.
Yat lan.
Helal.
Yat lan.
Kendimi üstün görmüyorum.
Desek açılırlar mı?
Beklesene. Bekle, açılırlar belki.
Ciddi cevapla.
Şuradan da geliyor ama bu arada. Bak buradan geliyor.
Ben yirmi dört sporluyum.
Gitti. Ben ne konsept de çark halbuki.
Vandal.
Öyle bir yerden gelecek ki kafadan yiyeceğiz.
Bir düşman kaldı.
Of.
Geçmiş olsun.
Güzel.
Sana gel. Var var B var B var.
Var burası, çekil çekil.
At at.
Atmayayım.
Tam atma.
Bekleyelim. Ama hareket etme.
Yeter.
Çok kalabalık, çok kalabalık.
Bekle lan, niye bakıyorsun?
Mermim yok. Seni bekledik, seni bilmiyorlar.
Dur oğlum dur.
Ben de geldim.
Tamam. Gidiyorlar.
Biri işaretlendi.
Körüm var ha.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Var zaten.
B var, B var. Dört mermimiz var. Haberin olsun seninle beraber.
Şimdi çürü.
Bir can, bir can, Reyna bir can.
Spike B'de düştü.
İğrenç insanlarız.
Jett solda.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Solda. Sağda var, sağda var.
Hop yukarı.
Onu vuramayız işte, orayı vuramayız.
Base'de base'de. Gel.
Ben kaldım. Bombadayım ben, bombayı tutuyorum oğlum.
Nerede kaldın? Aa.
Bomba düştü.
Bir düşman kaldı.
Burada o mal. <laughs>
Silahı. Oğlum ne yapacağız bu silahlarla biz ya?
Spike A'da düştü.
Ay A'dan da girilmez ki.
Gitme gitme, ne yapıyorsun, deli misin?
Spike yerleştirildi.
Oğlum silah çok kötü. Ya öleceğiz alacağız ya öleceğiz alacağız.
Ne görecekler?
Var. Ah. Vurdu bir tane.
Salak gelsene.
Ah be.
Bir de gidip ne yapacağız?
seksen Reyna.
Öleceğiz.
Gerçi can bas.
Buradan.
Ah, kızdım ama.
Bak bunu öldüreceğiz.
Böcek.
<laughs>
<laughs>
Koş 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 koş.
Pencereye gel, pencereye gel.
Bir düşman kaldı.
Ana Reyna Reyna Reyna.
Savunucular kazandı.
Ama biz çok acıktık, artık yemek yemeye gitmemiz lazım. Oh.
Maalesef.
Evet.